Arkadaşlar, Minel çok hasta oldu. Ateşi var. Kardeşinin de ateşi var. Minel'in de ateşi var. Biz şimdi bunları hastaneye götürüyoruz. Birazcık ishalleri de var. Bakalım doktor bunlara ne söyleyecek. Bakar mısınız Minel nasıl ağlıyor? Çünkü çok ateşi var. Ağlama bebeğim. Şimdi doktor hemen muayene edecek seni, iyileştirecek, tamam mı anneciğim? Sen de ağlama bebeğim, tamam mı? İyileşeceksiniz bebeklerim. Biz hastaneye gidiyoruz. Minel'in ateşi şu an düştü. Minel arkada oyun oynuyor. Minel, ateşin var mı anneciğim? Kendini iyi hissediyor musun? Bakalım şimdi Minel'e doktor ne diyecek?
Şu an ben bunu patlatıyorum.
Evet, Minel şu an şunları patlatıyor. Pat pat pat. Hastaneye gittiğimiz zaman videomuza devam edeceğiz.
Bakın bakın.
Mihroş da burada.
Bakın.
Arkadaşlar biz hastaneye geldik. Şimdi bunları muayene edecekler. Sıramızı bekliyoruz.
Ama yine vurmasınlar.
İğne vurmasınlar mı?
O yine bu bebek uyumuş.
Ben altından yemeyeceğim.
Bakalım şimdi ne diyecekler bize. Sıramızın gelmesine bir kişi var. Buraları da 23 Nisan diye böyle süslemişler. Şimdi bakalım hastaneye girip çıkalım da sonuçları size söyleyeceğiz. Evet. Şimdi biz muayenemiz olduk. Mihroş'a bir tane röntgen çekilecek. Serum takılacak. Minel'e de aynı şekilde serum takılacak. İştahları falan çok yok. O yüzden bir serum takılacak onlara.
Artık geçti.
Daha sonra evet ishalleri de geçecek. Mide bulantıları da. Anneciğim böyle gel. Ondan sonra iyileşecekler değil mi Mine?
Ben orada cibaran bulmuştum.
Evet, sonra da onları alacağız değil mi anneciğim? Arkadaşlar Minel'in Barbie'si uçtu. Ablası yanlışlıkla onu <laughs> kaçırdı.
Ama el alacağız ki yine.
Evet ama biz yine alacağız. Elsa'lı burada var. Minel'e de alacağız şimdi. Hadi bakalım yürü bebeğim.
Yürü şimdi düşecek.
Hadi geç, üzülmedin değil mi aşkım?
Evet.
Tamam, yenisini alırız.
Şu şurubu nasıl içiyorum biliyor musun?
Evet bakın şimdi Minel şurup içiyor. Minel'in eline serum taktılar. Minel hastaneden geliyor. Minel'e bir geçmiş olsun diyelim.
Gördünüz mü?
Bakın gördünüz mü? Nasıl içti? Şimdi hamburger istedim. Minel'e hamburger alacağız. Bak bu da Mihroş'un Elsa'sı. Açayım şunun kapağını. Üstüm başım mahvoldu. Annem şimdi geldiğinde bana kızacak. Ne yapacağım ya? Her yerimi çikolata yaptım. Annem beni inşallah kızmaz. Banyo yapmaktan da çok korkuyorum biliyor musun? Ay anneciğim inşallah bana kızmazsın ya.
Niloya, sen ne yaptın böyle? Ya bir şey yapmadım anneciğim. Sadece birazcık çikolata yemiştim. Şimdi hemen seni banyoya sokuyorum, tamam mı? Minel seni hemen bir güzel yıkasın. Ağzını yüzünün hali ne böyle kızım? Ya birazcık yemek istemiştim sadece ama ya. Hemen banyoya giriyorsun. Hemen üstünü başını çıkartıyoruz ve banyo yapacaksın, tamam mı? Tamam, bana kızma. Anneciğim hazırlandım. Hadi şimdi doğru banyoya bakalım. Hadi. Bu üstünün başının hali ne ya? Hadi seni götürüyorum oraya. Minel seni şimdi bir güzel yıkasın. Banyo yapmaktan çok korkuyorum ya. Minel yıka onu, yıka anneciğim. Baksana nasıl pislenmiş ya. Hiç dikkat etmemiş kendine.
Anne şu bunlar.
Anneciğim, birazcık daha köpük koyabilir misin? Bir de benim gözlüklerimi getirir misin? Yıkanmak için gözlerime sabun kaçmasın. Tabii Niloya, hemen getireyim.
Tamam.
Önce şu yüzünü gözünü ıslak mendille bir silelim de daha sonrasında sabun sıkalım.
Anne sabun yap.
Tamam mı?
Anne sevmiyor.
Sonra Minel seni yıkasın. Ay, gözlüğünü getirmeyi unuttum.
Anne sen.
Tamam, sabun da koyacağım anneciğim.
Anne sevmiyor.
Gözü yanmaz yanmaz koyuyorum. Yüzünü temizledim.
Anne.
Baksana birazcık da olsun. Şimdi dalinimizi sıkayım.
Anne.
Heh, köpürt bakalım Mine. Hı, dikkat et ama anneciğim. Tek elle de sıkmak çok kötü bir şey.
Ben de çıkarım. Ben çıkarım.
Sıkamıyorum. Hı, tamam, yeterli o.
Ben çıkarım. Anne ben çıkarım.
Ay, gözlüklerini getirmeyi unuttum. Hadi sen suyumuzu köpürt. Ben Nilo'nun suyunu gözlüğünü getir.
Anne ben de
Ablası al bakalım, Nilo'nun gözlüklerini de getirdim. Gözlerine tak ki gözleri şey olmasın.
takamadım.
Ben takayım. Bekle bir saniye. Küvetimde çok güzel gözlük taktım, artık gözlerim yanmıyor. Ay Minel seni ne kadar güzel yıkıyor Niloya, değil mi? Yıka yıka Minel onu, baksana bir de ama böyle sakın çikolata yeme, tamam mı Niloya? Tamam, çok özür dilerim. Ama ben çok canım çikolata çektiği için yemiştim. Evet öyle yaptın ama bakar mısın her tarafını mahvetmişsin. Şimdi köpük banyosunda bir güzel Minel seni yıkayacak. Yıkadın mı anneciğim? Güzel yıka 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 aşkım.
Takamadım.
Ne kadar da pislenmiş. Kıyafetin de pislenmişti değil mi?
Anne ben de yapacağım dedik.
Al anneciğim ya. Al. Ablanın döktüğü köpük daha güzel olur. Tamam. Döktün mü?
Çıktım.
Hı.
Dalinimiz de az kalmış durmadan yıkandığın için Niloya. Heh, tamam. Abla şimdi senin ondan vücudunu yıkarsan daha güzel olur. Daha güzel köpürür. Babaya söyleyelim de akşama sana bir dalin alsın. Tamam anneciğim. Alsın babam bana dalin çünkü ben çok yıkanmayı seviyorum. Simitini de keşke almış olsaydık. Ama küvetin içinde simite gerek yok. Evet anneciğim. Yıka yıka ablası yıka çabucak yıka onu yıka yıka pislenmiş iyice ya.
Kaçabiliriz.
Ne olabilir?
Kaçabiliriz.
Nereye?
Aşağı kaçar.
Küvetten mi kaçar?
Evet.
Niloya. Aa Niloya sakın kaçma tamam mı? Yok yok kaçmam. Yıkanmayı çok seviyorum ben.
Aslında dur
Sırtını falan da yıka. Ben şöyle tutayım. Ay böyle durmak da çok güzelmiş ama korkuyorum sanki birazcık. Ay korkuyormuş Minel. Düzelt onu anneciğim, düzelt, korkuyormuş. Bir daha sakın Niloya köpük demiyorsun kendine. Ay köpük demiyorsun demişim, çikolatalamıyorsun. Bakar mısınız ya üstünden sildiğimiz çikolataları ağzından. Hadi tamam düzeltelim Nilo'yu artık. Böyle yıkansın.
Artık
Hadi artık gözlüğünü çıkartalım ki ağzını yüzünü yıkamamız gerekiyor değil mi? Yıkadık. Ne olmuş anneciğim?
dudağı da olmuş.
Dudağı da mı olmuş? Ah Niloya ya, niye hiç dikkat etmiyorsun? Minel nasıl yiyor biliyor musun? Ekmeğini sürüp öyle yiyor ama çok fazla yemiyor biliyorsun değil mi? Ama benim çok canım çekmişti diyorum ya. Ben de öyle yiyorum ya anneciğim normalde.
Bir daha emekten ye.
Tamam ablacığım özür dilerim. Arkadaşlar biz Nilo'yu yıkamaya devam edelim.
Anne videoda
Sizler de kanalımıza abone olun. Bizi 1000 abone yaptığınız için çok teşekkür ederiz.
bakma. Videoyu da bakma.
Daha nice binlere, 10 binlere, 100 binlere, 1 milyonlara inşallah.
Videoyu da bakma. Anne videoyu da bakma.
Kanalımıza destek olun lütfen.
Anne videoyu da bakma.
Kapatmıyorum aşkım. Hoşça kalın.